Ya bugün arkadaşlar şimdi sizlerle beraber 400 kupa yaptım ben Lumi'yi kamera arkasında. Kupa. Bugün 4 video atacağım galiba arkadaşlar bana öyle. Çünkü bugün şu an ikinci hesap videosu çekebilirim. Ya anneannemin telefonunda. Arkadaşlar. Anote. Nana nana nanote. Nanote nanote. Ne nanote. Arkadaşlar size hesabımı bugün tanıtmayı istiyorum. Tanıtıyorum size arkadaşlar. Şimdi hiç kostüm yok öncelikle onu size diyeyim bir kere. Arkadaşlar burada da normal bir kupa var. Sonra burada Lumi var. Lumi'ye arkadaşlar kasacağım bugün bayağı. Daha önce sonra biraz. Ha arkadaşlar burada da şunu almak istiyorum ben de. Ama alacaktım ama süper dolu des. Ya. Şimdi burada Frank'i de 422 ettim. Bunu zaten 309, bunu da zar zor ettim yani. Bu arada bunun kostümü iki tane var. Yani diğerleri de yok arkadaşlar yani. Çünkü arkadaşlar elmasları ben çok bayağı biriktirdim. Ya bunu da hiç yükseltmedim ya. O da sevim hiçbir şey demiyorum. Ya ve Leon alayım arkadaşlar. Ondan sonra ben şu an bir seviye bu. Bir seviye ama 267 kupa. Bak mesela 7 seviye. Buradan atlama şeyini alabilirim. Burada 8 bit var. 245 kupa. 238 kupaya bir B var. Sonra burada bir Lu var. 234 kupa. 228 kupa. 212 kupa. Bu da 209 kupa. 160 kupa. 154 kupa. 139 kupa. 126 kupa. 125 kupa. Şimdi istek atmanızı istiyorsanız bana. Bana bak bir bunda var neredeyse. Bu da çok güzel yani. Ben bunu çok seviyorum. Aa, Bayacı Barley, bayacı Barley. Jack zaten oynamıyorum. Oynayamıyorum daha doğrusu. Şimdi size bir de arkadaşlarımı göstereyim. Şöyle bir tane YouTuber var. Hatta YouTube'a MYZK yazın çıkıyor. Evim ve BS ismi. Şöyle bakın, hatta şurada nerede en altta. En alt, adam en alttaki. Arkadaşlar normalde bu adamın bir tane daha hesabı vardı. Oyunlarına bakabilir miyim? Oyunlarına bak. Ben kendi alayım. Evet, Tekin Emir. Ana erkek Tomar 750. Adı. Arkadaşlar ben de Mortis seçeceğim şimdi. Mortis hepsinde çok yavaş ya. Bu da en çok kupalı olanımız. Şans hesap yani. Benim kuzenim olan, pardon, benim kuzenim olan şey. Benim kuzenim olan Eymen. Arkadaşlar bayağı kupalı. Arkadaşlar bu da benim bir tane de kuzenim var. O da Muhammed. O da bu. Zaten evimi beslenir size. Bir Asaf Feker. Bu da bayağı bir arkadaşlar. Search'ümde var. Dynamike 600 880 kupa. 688 kupa. Burada da benim sınıftan bir tane arkadaşım var arkadaşlar. Yani sınıfta bir tane arkadaşım var ve bununla bazen oynuyorum, bazen oynamıyorum. Burada da bir tane tanımadığım, tanıdığım bir yere arkadaş eklemişti. Yani dönerek arkadaş oldum ama sonra bana hiç vurmadığı için yani ben de bu hesabı şey ettim. Aslında arkadaşlar en kralına geldik. Arkadaşlar bakın bu döndü. O zaman bu da galiba şerifine vardı galiba, bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Yani bu en dürüstü. Bakın ailem burada. Tamam. Karakol da burada. Arkadaşlar benim davetlerim o kadar çok ki. Yani bakın şurada bir tane bir çocuk var. Bu çocuk arkadaşlar en iyi çocuk bildiğiniz. Çocuk 18 tane bir kupa yapmış. Yani Fenerbahçe'nin de başkanıymış. Yani başkan dedim yani. İşte burada arkadaşlar böyle bir tane kişi var. O iki tane şeyi var. İki bir Alas. Arkadaşlar bu 98'inde 103 bile etmiş kendini.
Oha. Arkadaşlar bu ne? Oha, hayır hayır, yalan yalan, hepsi bin değildir ya. Hayır, burada bir bin, 10.000. Oha. Sadece Everest'teki çıktı. O hariç hepsi. Oha, zaten onu da bir maç atsın. Arkadaşlar bu arada Muhammed, siz buna bakmayın. İşte bu galiba Elif diye bir kuzenim var, onun hesabı. Ya şuna baksana ya. Şurada mı? Bu da bakalım bakalım. Bazı bak. Abi Surge bazı Bonnie'yi nasıl buluyorsunuz? Bir de 430 kupası ya. Abi savaşçıya bakalım. 700 kupası Leri ve Levri var. Yani anlamıyorum. Derek bile var. Benim kuzenimin en eski hesabına bakın. Bakın bazılar Sutu var, El Primo. Bu arada en çok da bazı kasmış. Bazı da kasmış. Bazı da basmış. Piper'ı var abi. Abi Piper'ı varsa Piper kas. Bu arada hiç karakterler oynamamış. Yani çünkü galiba neyini çıkmış, o da sonra bırakmış. Şimdi muhabbet var. Ama mala ben atıyorum arkadaşlar, bir kuzeni bu da. Kredi kupa bir binde mi bak. 8000 kupa bile var. Ha bunun hesabı var ya Emre'ninki. Oha, Emre'ninkinden daha iyi. Oha. 82 karakter, 3 tane prestij var. Ne? Yok, prestij yokmuş değil mi? Prestij. O sırada hayra. Arkadaşlar bu da benim en eski hesabım. Arkadaşlar ta bir yıl önce, 2 yıl önce bile oynadığım hesabım. Bakmayın arkadaşlar olduğuna. Yani görebilin diye bakın, Dynamike 243. Çünkü ben arkadaşlar en çok Dynamike'le oynuyorum. Burada ne desem Simbo. Bu sırada en altta olan Sidikli. Oha, Kriter hemen atalım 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 atalım.
Creator abi, YouTuber bu. Oo abi bir tane daha.
Try some snake oil extract.
Ha, ben bunu almıştım. Bir tane daha çıkarsa yok hiç. Simo'ya attım işte. Yok kişi Mia var, bunu attım. Eternal S Sports. Arkadaşlar bakın şuna bakın. Koy. Sıkma sıkma boy sıkma boy sıkma boy. Burada da Teröristlerin tik var. Arkadaşlar bu tik kralı bana. Ya abi tiki nasıl kapıyorsun ya? Abi tiki nasıl kasıyorsun kapayı? 3, 6, 9, 10. Abi hepsinde bir kere oynasa zaten ölüyorsun. Şuraya bak, şurada, şurada. Bak mesela şunda, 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 şunda. Zaten bunlar da olmuş bir kere. Abi bak şimdi bu Teres Tik gibi biri değil mi? Ama size göstereceğim ne vardı. Hayır. Ya neyse boş verin arkadaşlar. Ben şimdi buraya tıklıyorum. Savaşçılara gelin. Buradan tiki seçin. Bakın abi tik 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 diyor, tik diyor, tik diyor. Abi tik diyor ya, tik diyor. Abi sen nasıl o kadar kastın ya? Arkadaşlar ben bir de buna istek attım ya. Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ben bunu attım ya. Abi bunu atalım arkadaşlar. 2 dakika ya. Dynamike burası bana biraz. Abi Creator. Creator, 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 Creator. Oy. Ya bu gece Creator arkadaş. Creator hadi bakın da Creator. Hadi bir Creator daha. Aa, gördüm Creator. Süper lamba. Hadi bir tane daha Creator. Creator.
Aha, bir tane daha. Hayır, kriter bir tane. Yapsanız. Hop. Ne Mob veledi. Abi bir tane. İki tane. Üçüncü. Ha. Bak şu Brock'un burasına bak lan. Gasko gaski gabi gabi gamagi Naskom diya mi. Abi ya yeter lan. Yeter, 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 yeter. Yeter. There was
Ticket, please.
62. sırada mı? 20.000 kasmış adam. Neyse şuradan ben bir IP'mi değiştireyim. Fotoğraf değiştireyim. Arkası sipsiyah olsun. Ne? Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinize hoşçakalın. Hepinize hoşçakalın. Like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar tabii ki de elmasımı görmüşsünüzdür. Yani bayağı.